Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte John Perkins'in yazdığı, yayınlandığı dönemde ortalığı epey bir karıştıran, kışkırtıcı anı kitabını mercek altına alıyoruz. Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları. Bu kitap, küresel gücün perde arkasında nasıl işlediğine dair gerçekten de rahatsız edici iddialarla dolu.
O zaman gelin doğrudan kitabın kalbindeki soruyla başlayalım. Ekonomik tetikçi. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Çünkü eğer Perkins'in anlattıkları doğruysa, bildiğimiz dünya sandığımızdan çok daha farklı bir yer olabilir.
İşte bu Perkins'in kendi tanımı. Diyor ki, ekonomik tetikçiler dünya çapında ülkeleri trilyonlarca dolar dolandıran yüksek maaşlı profesyonellerdir. Ama durun, hepsi bu değil. Kullandıkları araçları sayarken de tüyler ürpertici bir liste veriyor. Sahte finansal raporlar, hileli seçimler, rüşvet, şantaj, hatta cinayet. Oldukça sarsıcı iddialar, değil mi? İşte bu kitap bu sistemin nasıl işlediğini ilk ağızdan anlatma vaadinde bulunuyor.
Ve karşınızda bu iddiaların merkezindeki adam John Perkins. Kendi anlattığına göre bin dokuz yüz yetmişlerde M A I N adında oldukça saygın bir danışmanlık firmasında çalışırken az önce okuduğumuz tanıma harfi harfine uyan bir ekonomik tetikçiymiş.
Perkins, yaptığı işin öyle basit bir ekonomi danışmanlığı olmadığını söylüyor. Asıl görevinin Amerika'nın ekonomik ve politik nüfuzunu tüm dünyaya yaymak için bir araç olmak olduğunu anlatıyor. Yani kendisinin şirketokrasi adını verdiği, dev şirketler, bankalar ve hükümetlerden oluşan bir ittifakın küresel imparatorluğunu inşa etmek.
İşte bu da Perkins'in kendi ağzından görevinin özeti. Bu alıntı aslında her şeyi açıklıyor. Amaç, dünya liderlerini Amerika'nın ticari çıkarlarına hizmet eden bir ağa dahil etmek ve bunun en garantili yolu da onları devasa bir borç tuzağına çekerek sadakatlerini satın almak.
Peki, tamam. Gelin şimdi bu işin nasıl yapıldığına biraz daha yakından bakalım. Perkins'e göre bu sistem tam olarak nasıl işliyordu? Ellerinde nasıl bir oyun kitabı vardı?
Perkins'e göre her şeyin başladığı yer, yani bu stratejinin ilk şablonu, bin dokuz yüz elli üçte İran'da demokratik seçimlerle iş başına gelen Başbakan Musaddık'ın C I A operasyonuyla devrilmesi. Kitaba göre bu olay adeta bir model oluşturmuş.
Olay şu, Musaddık petrolü kamulaştırınca hedef haline geliyor, C I A ajanı Kermit Roosevelt devreye giriyor, sokakları karıştırıyor ve Musaddık devriliyor. İşte Perkins'in iddiasına göre bu olay gelecekteki operasyonlar için bir ders niteliğindeydi. Artık ordularla girmek yerine özel şirketler kılıfı altında hükümetlerin bizimle ilgisi yok diyebileceği, yani makul inkar sağlayacak yeni operatörlere ihtiyaç vardı. Ekonomik tetikçilik dönemi böyle başlıyordu.
İşte o meşhur oyun kitabının dört adımı. Birincisi, bir ülkeye gidip inanılmaz iyimser, hatta şişirilmiş büyüme tahminleri sunuyorsunuz. İkincisi, bu tahminlere dayanarak ülkenin asla ödeyemeyeceği devasa krediler almasını sağlıyorsunuz. Üçüncüsü, o kredilerle yapılacak projelerin ihalelerinin yine Bechtel, Halliburton gibi Amerikan şirketlerine verilmesini garantiliyorsunuz. Ve son darbe, ülke altından kalkamayacağı bir borç batağına saplanıyor ve artık siyasi olarak size tamamen bağımlı hale geliyor. Yani para dönüp dolaşıp Amerikan şirketlerine geri dönerken borç o ülkenin sırtında kalıyor.
Şimdi teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe bakalım. Perkins'in anlattığı bu oyun kitabının sahada nasıl kullanıldığına dair verdiği örnekler gerçekten de çok çarpıcı. Gelin şimdi onun kariyerinden birkaç vaka dosyasını açalım.
İşte bu. Perkins'in sahadaki ilk büyük görevi. Genç bir ekonomik tetikçi için adeta bir ateşle imtihan.
Görevin resmi amacı, komünizmin yayılmasını engellemek için Endonezya'yı ekonomik olarak kalkındırmak. Ama Perkins'e göre asıl amaç, ülkeyi devasa bir borç yükü altına sokarak ekonomik olarak kendilerine bağlamaktı. Proje, kağıt üzerinde komünizmle mücadele gibi görünse de, Perkins bunun aslında ekonomik bir boyunduruk operasyonu olduğunu iddia ediyor.
Şimdi de çok daha farklı bir vakaya, sisteme kafa tutan bir liderin dosyasına geçiyoruz. Panama.
Hedefteki isim, ülkesinde çok sevilen milliyetçi lider General Omar Torrijos. Torrijos'un en büyük suçuysa Panama Kanalı'nın kontrolünü tamamen ülkesine istemesiydi. Perkins'in görevi onu ikna etmek, yani bir nevi satın almaktı. Ama Torrijos direndi. Sonuç, bin dokuz yüz seksen birde şüpheli bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Perkins, kitapta bu kazanın bir tesadüf olmayabileceğini güçlü bir şekilde ima ediyor.
Ve sırada Perkins'in ekonomik tetikçilik stratejisinin başyapıtı olarak tanımladığı vaka var. Suudi Arabistan.
bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi sonrası durum kritikti. Anlaşma basitti. Siz, yani Suud Hanedanı, iktidarda kalmaya devam edin, biz de sizi koruyalım. Karşılığında petroldan kazandığınız milyarlarca doları Amerikan hazine bonolarına yatırın ve ülkenizi modernize etmek için de yine Amerikan şirketleriyle anlaşın. Perkins'e göre bu, paranın Suudi Arabistan üzerinden adeta aklanarak tekrar Amerikan ekonomisine geri dönmesini sağlayan dahiyane bir plandı.
Peki, bu kadar gücün ve paranın içinde yüzen bir adam neden her şeyi bırakmak ister? Şimdi hikayenin yönünü biraz değiştirip jeopolitik adam Perkins'in kişisel dünyasına, yaşadığı vicdan krizine çevirelim.
Perkins için bardağı taşıran son damla bin dokuz yüz seksen bir yılında sadece birkaç ay arayla yaşanan iki olay oldu. Önce Ekvador'da Amerikan petrol şirketlerine meydan okuyan Başkan Roldos, ardından da az önce bahsettiğimiz Panama lideri Torrijos, ikisi de birer uçak kazasında hayatını kaybetti. Perkins, bu iki direnişçi liderin ard arda gelen ölümlerinin bir tesadüf olamayacağına inanıyordu. İşte bu olaylar onun vicdan krizini tetikledi.
Ve bu krizin sonunda Perkins hikayesindeki en büyük adımı attı. Anlattığı bu yüksek riskli ve karanlık dünyadan ayrılarak işinden istifa etti. Ve şimdi bu çözümlemenin sonuna doğru gelirken Perkins'in anlattığı bu sistemin geride bıraktığı mirasa, yani onun deyimiyle inşa ettiğimiz dünyaya bir bakalım.
Kitapta yer alan bu grafik durumu çok net özetliyor. bin dokuz yüz altmışta dünyanın en zengin yüzde yirmisi ile en yoksul yüzde yirmisi arasındaki gelir farkı otuz kat iken otuz beş yıl sonra bu fark yetmiş dört kata fırlamış. Perkins, yaratılmasına yardım ettiğini iddia ettiği bu sistemin küresel eşitsizliği nasıl körüklediğinin kanıtı olarak bu veriyi sunuyor. Perkins'ine göre bu hikaye geçmişte kalmış değil. Bu sistemin bugün de farklı şekillerde devam ettiğini iddia ediyor. Hatta iki bin üçteki Irak işgali gibi daha yakın tarihli olayları bile bu stratejinin modern bir uzantısı olarak görüyor. Yani ona göre nihai hedef hep aynı, kaynakları kontrol etmek.
Ama kitabını karamsar bir notla bitirmiyor. Perkins'ten son bir alıntıyla, tonu karanlık bir itiraftan bir umut ve değişim çağrısına dönüştürelim. O, her şeye rağmen bunu değiştirebileceğimize inanıyor. Ve bu düşündürücü soruyla bugünkü konumuzu noktalayalım. Eğer John Perkins'in anlattıklarında bir doğruluk payı varsa, o zaman sormamız gereken en önemli soru belki de bu. Dünyamızı şekillendiren bu devasa sistemlerin içinde bizler bireyler olarak hangi rolü oynuyoruz?